İzmir'den ODER Derneği'nden Yeşim Hanım'la, Yeşim Bayındır Zorlu'yla güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Beril'den de küçük bir dinleti istemiştik yayınımızın başında. Beril biraz beklediği için bağlantı kurulamadı. Beril sıkıldı. Ama sohbetimizin sonunda inşallah keyif yerine gelmiştir. Annesi de bir bakacaktı. 5 dakika ara verdik. Küçük de olsa piyanoyla bir dinleti arzu ettik. Kayıtlarımızda olsun istedik. Yeşim'cim geldin mi? Evet. Evet. Bekleniyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Alkışlıyorlar seni.
Çok teşekkürler. Harikasın Beril'cim.
Gel, yaklaş bu tarafa.
Süpersin. Beril'cim öpüyorum. Sevgiler. Süpersin. Çok güzel oldu.
Evet.
Evet. Bu sefer bağlantı da çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Bekleyen başını izleyemediniz. Kusura bakmayın. Ama oluyor. Senkronizasyon anca bu kadar yapabildim.
<laughs>
Bir zorlayarak da olsa geldi. İlginiz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Olsun, bizim daha sonra da seyrederler çünkü kayıtta olacak. Evet, eklemek istedim. Açtım tekrar Yeşim, bırakmak yok seni.
Şöyle güneş geliyor, gözükmüyorum. Valla güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Emeklerine sağlık. Bu pandemi sürecinde gerçekten canlı yayınlarla sen, Parin, İlgiden Ufuk Hocam sürekli hep paylaşımlarda bulundunuz ve çok da yararlıydı.
Evet, evet, sağ olsunlar.
Ben pek çoğunu izlemeye çalıştım. İzleyemediklerini banttan dediğin gibi izlemeye devam ediyorum.
Evet.
Henüz tamamlayamadım hiçbirisini ama çok güzel kayıtlar oluştu, arşiv oluştu. Hepinizin emeklerine sağlık. İzleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Pek çoğunun yorumlarını gördüm burada. Desteklerine çok çok teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerde yeniden görüşmek, buluşmak dileğiyle diyorum.
İnşallah. Bu akşam da buradan yine hatırlatalım. Özel Özel Eğitim Dernekleri Federasyonu Yunus Bey'in Parin'le yapacağı bizim konularla ilgili çok önemli 9 21.30'da program var. Biz de o yüzden zaten seninle olan programı öne çekmiştik.
Evet, aynen.
Bunun dışında bizim de ANAFED'le bir Zoom toplantımız var 20'de. İnşallah onu da gerçekleştiririz. Yarından sonra da biraz yeni normalimize döneceğiz ya. Belki bu kadar eskisi kadar evlerde olmayabiliriz. Ama ihtiyaca binaen tekrar söyleşilerde buluşacağız inşallah. Toplantılarda buluşacağız inşallah. Beril'in fotoğrafı da harika arkada. <laughs>
Evet, zaten. <laughs>
Evet, tekrar sevgiler, teşekkürler. Görüşmek üzere. Ev halkına ve annene selamlar.
Görüşmek
Ellerinden öpüyorum. Tekrar iyi bayramlar.
üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ olun. Katılımlarınız için de herkese teşekkür ediyorum. Ve videoyu bitireceğim. Yine görüşürüz. Şöyle mavi söyleşiler için arzu ettiğiniz katılımcı varsa yazabilirsiniz. Tekrar yapabiliriz söyleşilerimizi.
Evet, şu an kapatıyorum. Herkese çok selamlar. Herkese tekrar iyi bayramlar. Sağlıklı günlerde, kucaklaşacağımız günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi günler.